Gülümseten Marifetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımda bu tığ işi çeyizlere çok yakışacak hem de yazlık böyle dantel bir patik modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte denemiş oluruz. Gerçekten çok güzel bir model oldu. Mutlaka sizlere de denemenizi tavsiye ediyorum. Farklı, değişik bir model oldu. Böyle bir fiyonkla da patiğimizi süsledim. İki renk kullandım. Turuncu ipim patiklik ip. Diğeri ise böyle simli bir ip kullandım. Patiğim 37-38 ayak numaralarına kadar olur. Diğer ayak numaraları için ise sıra sayılarında artma eksiltme yaparak ayarlayabilirsiniz. Şimdi modelimizin yapımına hep birlikte başlayalım. Tığım 2 numara 1.75 mm. Önce turuncu rengimle başlıyorum. Zincir çekerek başlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5. 5 adet zincirimi çektim. Ve şöyle baştaki zincirime batarak bunu bir yuvarlak haline getirdim. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tığıma ipimi dolayarak aynı yuvarlağın içine batıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Bakın böyle zincirimle birlikte iki tane oldular. 2 zincir çekiyorum. Tekrardan aynı yapmış olduğum yuvaya batıyorum. 1, tekrar aynı yere batıyorum. 2. 2 tane ikili trabzanımı yaptım. 2 zincirimi çektim. Tekrar aynı yuvanın içine batıyorum. 1, tekrar batıyorum. 2. 2 tane ikili trabzanımı yaptım. 2 zincirimi çektim. Tekrar aynı yuvanın içine girerek 1, 2. 2 tane ikili trabzanımı yaptım. 2 zincirimi çektim. Böyle bu ikili trabzanlardan 6 tane olacak. 1, 2. 2 tane ikili trabzanımı yaptım. 2 zincirimi çektim. Kaç tane yapmışız? 1, 2, 3, 4, 5 ve sonuncuyu yapıyoruz. İkili trabzan, tekrar aynı yere ikili trabzan. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 adet bu şekilde ikili şeklinde trabzanlar yaptık. 2 zincir. Şöyle baştaki trabzanın tepesine batarak ilmeği içinden çıkarttık ve bu şekilde tamamlamış olduk.
Şimdi ilmek kaydırarak bakın sıradaki şöyle trabzanın tepesine battım. İlmeği içinden geçirdim ve araya şuradaki iki zincirli yuvaya girdim. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Aynı yuvanın içine 1, 2. 2 tane ikili trabzan yaptım. Bir de 3 zincirim var. Bakın böyle 3 tane oldular. 1, 2. 2 zincirimi çektim ve bir sonraki yuvanın içine giriyorum. 1, 2, 3. 3 tane ikili trabzan yaptım. 2 zincir. Bir sonraki şu yuvanın içine giriyorum. 1, 2, 3. 3 tane ikili trabzanımı yaptım. 2 zincir. Tekrar 2 zincirli yuvaya giriyorum. 1, 2, 3. 3 tane ikili trabzanımı yaptım. 2 zincir. Böyle şu iki zincirli yuvalara girerek üçer ikili trabzan dolduruyorum. Bakın 3 tane ikili trabzan, 2 zincir. Sonuncu modelimize geldik. 1, 2 ve 3. 3 tane ikili trabzanımı yaptım. 2 zincir ve bakın şöyle baştaki trabzanın tepesine batalım, ilmeği içinden geçirelim. Bir sonraki trabzanın içine tepesine batarak ilmeği içinden geçirelim ve yuvanın içine girelim. Bakın kaydırma tekniğiyle yuvanın içine girdik. 1, 2, 3 zincir çekelim. Aynı yuvanın içine 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir de zincirim var. Bakın böyle 4 tane oldular. Bir alt sırada 3'tü. Bu sıramızda 4 tane ikili trabzanla yuvalarımızın içlerini dolduracağız. Aralar hep 2 zincir, 2 zincir. Bakın bir sonraki yuvaya geçiyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane ikili trabzan. 2 zincir. Bir sonraki yuvaya geçeceğim. Buraya da 4 tane ikili trabzan. Böyle 4, 4, 4 şeklinde doldurarak sıranın sonuna kadar gelelim. Aralarda 2 zincir olacak.
Evet, bakın böyle dörtlü trabzanları doldurarak geldim. En son yine iki zincirimi çektim. Sıranın sonunda ilk trabzanın tepesine batarak ilmeği içinden geçirdim. Bakın böyle patiğimizin uç kısmını yapmaya başladık, oluşmaya başladı. Böyle sırasıyla trabzanların tepelerinden böyle ilmek kaydırarak yuvanın içine girelim. Evet, bakın bu şekilde geldik. 1, 2, 3 zincir çektik. Bunu ilk trabzanımız kabul ediyoruz. Bir alt sırada 4 trabzan yapmıştık. Bu sıramızda 5 tane dolduracağız. 2, 3, 4, 5. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ikili trabzanla doldurduk. Yine aralarda 2 zincir çekiyoruz. Bir sonraki yuvanın içine geçelim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ikili trabzanla doldurduk ve 2 zincir çekiyoruz. Sonra yine böyle kutuların içlerine 5'er tane ikili trabzan doldurarak sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, yine sırayı tamamladım. İlmek kaydırarak buradaki ilk boşluğun içine girdim. Kaçıncı sıradayız? Bakın 1, 2, 3, 4, 5. sıraya geçmiş olduk. Burada da 3 zincirimi ilk trabzan, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bakın 6 tane ikili trabzanla doldurdum. Yine aralarda 2 zincir ve bir sonraki yuvanın içine giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ikili trabzan. 2 zincir, 6 tane ikili trabzan, 2 zincir, 6 tane ikili trabzan doldurarak sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, yine en son yuvaya da 6 tane ikili trabzanımı doldurdum. 2 zincirimi çektim ve baştaki trabzanımın tepesine bu şekilde battım. Kaç sıra yaptık? Şöyle patiğimizin uç kısmına bakın böyle tamamlamış olduk. 1, 2, 3, 4, 5. 5 sıra yapmış olduk. En son yuvaların içine 6 tane ikili trabzanla doldurduk. Ve buradan sonra artık bu şekilde modelimizi bırakıyoruz ve değiştiriyoruz. 3 zincirimi çektim. Bakın böyle. Sonra bir sonraki trabzanın tepesine batıyorum. Böyle 6 tane ikili trabzan yapacağız.
Trabzanların tepelerine batarak tek tek batıyoruz ve sayalım bakın. Zincirimde trabzan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın böyle 6 tane ikili trabzanımı yaptım. Bu sefer aralarda 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Ve yine ilk trabzanın tepesine batalım. 1, 2, tek tek batıyoruz. 3, 4, 5 ve 6. 6 tane ikili trabzanın tepesine 6 tane ikili trabzan battık. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tekrar yine aynı şekilde tek tek trabzanların tepelerine batalım. 6 tane ikili trabzan, 3 zincir, bu şekilde ilerleyeceğiz. 6 tane ikili trabzan, 3 zincir. Böyle bu sırayı etrafını dolanarak sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, şimdi sıranın sonuna kadar aynı şekilde devam ettim ben. 3 zincirimi çektim ve yine baştaki trabzanımın tepesine batarak ilmeği içinden geçirdim. 3 zincirimi çektim. Artık bundan sonraki sıramız böyle 6 tane ikili trabzan, 3 zincir, 6 ikili trabzan, 3 zincir şeklinde gidecek. Eğer ayağınıza giydiğinizde biraz ilerledikten sonra, bakın şöyle ilerledikten sonra ayağınıza giydiğinizde çok sıkı örüyorsanız, eğer giydiğinizde sıkı ayağınızı sıkıyorsa şu aralardaki zincirleri 3 değil de 4 yapabilirsiniz. Ya da 6 tane ikili trabzan yaptık ya burada, bunları 7'ye çıkartabilirsiniz. Bu sefer hani daha biraz büyük ve genişlemiş olur patiğiniz. Eğer eliniz sıkı ve sıkı örüyorsanız ya da ayağınız biraz daha iri ise bu şekilde yapabilirsiniz. Benim yaptığım bu şekilde manken ayağım benim 37-38 ayak numarası böyle bakın tam geldi. Hiçbir sıkılık, gevşeklik yok. Tam oturdu manken ayağıma. Kendi ayağıma giydiğimde de böyle aynı şekilde durdu. Şimdi böyle bundan sonraki sıralarım bu şekilde ilerleyecek. 6 tane ikili trabzan, 3 zincir, 6 tane ikili trabzan, 3 zincir şeklinde. Böyle kaç defa örmüşüm ben. Şuradan sayıyorum bakın. 1, şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 defa örmüşüm. Biz bir defa ördük. İkinci sıramızdayız. 8 sıra daha böyle bu şekilde örmeye devam edelim.
Evet, sıralarımı tamamladım ben. Bu sıraları istediğiniz kadar uzatıp kısaltabilirsiniz. Ayağınıza ölçebilirsiniz ya da manken ayağınız varsa onu ölçerek karar verebilirsiniz sıra sayılarına. Şimdi baştan itibaren sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 sıra örmüş olduk baştan itibaren saydığımızda. Bakın şu modeli yapmaya başladığımızda ise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sıra aynı şekilde tekrar ederek ördük. Şimdi ipimi burada koparttım ben. O kısım şöyle arkaya denk gelecek şekilde. Bakın öne de şöyle 6 tane ikili trabzanım denk gelecek şekilde ayarladım. Şimdi buradan başlıyoruz tekrardan. Modeli ben arka kısımda da devam ettirdim. Sizler dilerseniz sadece ikili trabzan olarak da devam edebilirsiniz. Şimdi bu modelimin şuradan bakın sondan saydığımda 1, 2. İkinci trabzanın tepesinden batarak başlıyorum. 3 zincirimi çektim. Bir sonraki trabzanın tepesine battım. İkili trabzanımı yaptım. 1, 2 tane oldular. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Şu baştaki trabzanın tepesine batarak ikili trabzanımı yaptım. Böyle buradaki 6 tane ikili trabzanı yapıyorum. 6 tane ikili trabzanı yaptım. 3 zincir. Modeli yine aynı şekilde şu kısma gelene kadar devam ettirelim. Evet, sıranın sonuna kadar geldim. 3 zincirimi çektim. 2 tane ikili trabzanımı yaptım. Böyle arada 2 tane ikili trabzan kalıyor. Onların üzerine batmadan 3 zincirle geriye dönüyoruz. Sıradaki trabzanın tepesine battım. Sonrasında 3 zincirimi çektim. Yine 6 tane ikili trabzanımı yapacağım. 3 zincir, 6 tane ikili trabzan, bu şekilde ilerleyeceğiz. Modelimizi yine bu şekilde git gel yaparak 9 sıra öreceğiz. Bakın şu an ben ikinci sırayı gidiyorum. Şöyle göstereyim. Bakın yine böyle aynı şekilde buraya geleceğiz, geri döneceğiz. Buraya geleceğiz, buradan geriye döneceğiz. Böyle git geller yaparak toplam 9 sıra aynı şekilde örelim. Şu an ikinci sıramızdayız. Evet, bakın 9 sırayı tamamladım ben. Şimdi birlikte sayalım. Şuradan itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 sırayı git gel yaparak tamamladık. Yine bu sıra sayısını ayağınızı ölçerek karar verebilirsiniz. Şimdi 3 sırada da topuk kısmını oluşturacağız. Şimdi 3 zincirimi çektim. Bir üst sıraya geçtim. 10. sıramdayım. Şimdi bakın böyle ikili trabzanımı yaptım. Bakın böyle sadece ikili trabzan olarak ilerleyeceğiz bu sıramızda. Bakın bu 3 zincirli kısımları da ikişerli ikili trabzanlarla dolduracağız. Şimdi iki tane ikili trabzanım oldu. Şimdi 3 zincirli kısma giriyorum. 1, 2. Bu yuvaya 2 tane ikili trabzan yaptım. Sonra 6 tane ikili trabzanın tepesine batıyorum. Yine bu 3 zincirli kısma geldik. Oraya 1, 2, 2 tane ikili trabzanla doldurdum. Tekrardan 6 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Yine 3 zincirli kısma geldim. 1, 2. 2 tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi şöyle patiğimize bakalım. Bakın şu 6 tane trabzanımız, bakın 1, 2, bu üçüncü, 1, 2, bu da üçüncü. Burası tam patiğimizin orta kısmı oluyor. Oraya kadar geldim. Şimdi burada 6 tane ikili trabzanım var. Onların tepelerine sık iğne olarak batacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tığımıza ipi dolamadan bir kere de örerek 6 tane sık iğnemi yaptım. Sonra bu 3 zincirli kısma 1, 2, 2 tane ikili trabzan yaptım. Sonra 6 tane ikili trabzanın tepesine geçtim. Evet, bunların tepelerine ikili trabzan yaptım. 3 zincirli yuvaya 1, 2, 2 tane ikili trabzan yaptım. Sonra 6 tane ikili trabzanın tepesine geçtim.
Tek tek tepelerine batarak ikili trabzanlarımı yaptım. 3 zincirli kısma geldim. 1, 2. Bu yuvaya 2 tane ikili trabzan yaptım. Sonra en son 2 tane trabzanım kaldı. Onların tepelerine de batarak sıramı tamamlamış oldum. Bakın şöyle. Şimdi 3 zincir çekerek üst sıraya geçiyorum. Ve ikili trabzanların tepelerine batarak şu ortadaki 6 tane sık iğneye kadar gelelim. İkili trabzanlarımı bakın böyle yaparak geldim. 11. sıramdayım. Bakın 6 tane sık iğnemin olduğu yere kadar geldim. Şimdi burada bu 6 tane sık iğneyi 3'e düşüreceğiz. 2 2 örerek tığıma ipimi dolamadan birinciye battım. İkincinin tepesine battım. 3 ilmeğin 3'ünü birden ördüm. Üçüncüye battım. Dördüncüye battım. 3 ilmeğin 3'ünü birden ördüm. Beşinciye battım. 6. sık iğnenin tepesine battım. 3 ilmeğin 3'ünü birlikte ördüm. Ve buraya 1 2 3 tane sık iğneye düşürmüş olduk. Ve geri kalan ikili trabzanların tepelerine batarak sıra sonuna kadar böyle ikili trabzan yaparak sırayı tamamlayalım. Evet, 11. sıramı tamamladım ve 12. sırama geçtim. Yine ikili trabzanlarımı yaparak şu ortadaki 3 tane sık iğneye geldim. Şimdi bunları 1'e düşüreceğiz. Tığıma yine ipimi dolamadan birinciye battım, ikinciye battım, üçüncü sık iğneme battım. Tığımda 4 tane ilmeğim var. 4'ünü birlikte toplayarak ikili trabzanların tepelerine batmaya devam ediyorum. Böyle ikili trabzan olarak bu sırayı bitirelim. Bu bizim son sıramız. Evet, sıralarımı bitirdim. Son 3 sırada da topuk kısmını oluşturdum. Şimdi şöyle ters çeviriyorum ve tersinden şu iki kenarımı birleştireceğim. Bakın baştaki trabzanın tepesinden böyle ilmeğimi çekiyorum ve trabzan tepelerine böyle karşılıklı batarak şöyle sık iğne o yaparak böyle iki kenarı da birleştiriyoruz. Ön sıradaki trabzanın tepesi, arka sıradaki trabzanın tepesi, ikisini birlikte örüyorum. Böyle Şu sıranın sonuna kadar gelelim. En son 2 zincir çekerek ipimi böyle koparttım. Ve patiğimin bakın hem topuk kısmını hem de şu arka kısmını birleştirmiş olduk ve patiğimizi bakın böyle tamamlamış olduk. Şöyle yandan nasıl göründüğünü de sizlere göstereyim. Bakın çok güzel bir model oldu gerçekten. Mutlaka sizlere de denemenizi tavsiye ediyorum. Çeşitli şekillerde de süsleyebilirsiniz. Hatta bu patiğimizi iki renkte örebilirsiniz. Şimdi ben böyle bir farklı renkte kenar oyası yapacağım. Burada amacım benim modeli göstermek. Siz kendiniz istediğiniz şekilde geliştirebilirsiniz sonrasında kendi zevkinize göre. Arkadan böyle herhangi bir trabzanın tepesinden batarak 2 zincir çekiyorum. Tığıma ipimi dolayarak aynı yere batarak 3 ilmeğin 3'ünü birlikte örüyorum. Bir sonraki trabzan boşluğuna geçiyorum. 3 ilmeğin 3'ünü birlikte örüyorum. Tığıma ipimi doluyorum. Aynı trabzan boşluğuna batarak 3 ilmeğin 3'ünü birlikte örüyorum. Bir sonraki trabzan boşluğuna geçiyorum. 3 ilmeğin 3'ünü birlikte örüyorum. Tığıma ipimi doluyorum. Aynı trabzan boşluğuna batıyorum. 3 ilmeğin 3'ünü birlikte örüyorum. Böyle her trabzan boşluğuna 2 tane böyle yarım trabzan, çakma trabzan doldurarak böyle etrafını dolanalım. Evet, kenar oyasını da bakın bu şekilde tamamladım. Dilerseniz benim gibi böyle bir fiyonkla süsleyebilirsiniz. Dilerseniz böyle herhangi bir çiçekle de süsleyebilirsiniz. Örgü çiçekle böyle sade de kullanabilirsiniz. Sizin tercihinize, zevkinize kalmış. Eğer bu şekilde fiyonk yapmak isterseniz Gülümseten Marifetler en kolay fiyonk yapımı diye yazarsanız böyle bu fiyonk yapımı kanalımda mevcut. Bu şekilde süsleyebilirsiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir modelimizin ve bir örgümüzün daha sonuna geldik. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videolarımı faydalı buluyorsanız lütfen beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayalım. Ve YouTube kanalımı arkadaşlarınıza da önerirseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.